Orta Doğu'ya barış gelir mi? Savaş sona erer mi Selim Bey?
Orta Doğu'ya barış gelmez, savaşlar aynen sürmeye devam eder. Bu coğrafyada kıyamete kadar hiçbir şekilde savaşlar bitmeyecek. Çünkü e, temeline baktığımız zaman e, bu savaşların her ne kadar siyasi, iktisadi e, veya benzeri e, sebeplerden kaynaklandığı gözükse de aslında şu anda yaşadığımız, bölgede yaşadığımız, başımızdaki P K K belası da buna dahil olmak üzere hepsinin arkasında dinsel e, yaklaşımlar var. Biliyorsunuz, biliyoruz ki İsrail bölgede e, bin dokuz yüz kırk yediden beri var olan bir devlet yapısı ve temeli inanca dayanıyor. Bir din devleti. Ve onların kendi inançlarına göre Türkiye'nin de topraklarının güneydoğusunun içinde alındığı bölge ile Fırat ve Dicle'nin başladığı yerden te İsrail topraklarına kadar olan bölge onlara Tanrı'nın vaat ettiği topraklar, arz-ı mevut olarak geçen topraklar. O yüzden İsrail hiçbir şekilde durmayacak. Sürekli olarak sınırlarını genişletecek ve büyütecek. Bunu yaparken de kendi e, kitaplarında e, kar, e, ana rahmindeki çocuğu e, deşmek, öldürmek, insanların kulaklarını, boğazlarını kesmek, her türlü vahşeti yapmaya da müsaade ediliyor kendi inançlarında. Dolayısıyla bugün kullandıkları fosfor bombaları, e, yıllar boyunca yaptıkları Filistinlere yaptıkları eziyetler falan, bunların hiçbirinin umurunda bile değil. Bir defa bunu çok çok iyi görmemiz lazım. Bölgede yaşadıkları tamamıyla kendi inandıkları ölçüde e, bir davranış içindeler ve bu savaş artarak devam edecek.
İnançları gereği yapıyor.
Hiçbir şekilde sonlanmayacak. Çünkü karşımızda e, kendi inancı doğrultusunda yaşamaya çalışan bir topluluk var. Bir başka mesele de biliyoruz ki Kudüs Müslümanlar için kutsal bir beldedir. Çünkü Resulullah Efendimizin hicretinin bir yıl, hicretin, hicretten, Medine hicretinden bir yıl sonrasına kadar olan süre boyunca Müslümanların kıblegahı Mescid-i Aksa'ydı. Ondan sonra inen ayetle birlikte kıble Beytullah oldu, Kabe oldu. Aynı zamanda Mescid-i Aksa'nın hemen bahçe önünde o avlunun içerisinde olan bir yer daha var ki Kubbetüs Sahra olarak bilinen yer, o sarı altın kaplamayla olan e, mescidin olduğu yer aslında Resulullah Efendimizin miraca e, yükseldiği, çıktığı yer. E, orada e, önce geliyor, orada tüm peygamberlerle tek tek tanışıyor. Hatta işte her peygamber kendi vasfını, özelliğini, üstünlüğünü anlatıyor. Allah Resulü dinliyor hepsini. Ondan sonra hiçbir peygambere verilmeyen, kendisine verilen özellikleri tek tek anlatıyor. Ondan sonra diyor ki velakin diyor ben bunların hiçbirinden övünmem. Ben Allah'ın kulu ve Resulü Muhammed Mustafa'yım diyor. Hepsi tek tek peygamberimize tanışıyor. Peygamberimiz onlara namaz kıldırıyor ve oradan sonra da Miraç dediğimiz Allah'ın katına e, ruh olarak değil, ruh artı beden olarak bedenle beraber yükseldiği yer. Hemen onun karşısında Mescid-i Aksa var. Biliyorsunuz Hazreti Musa Aleyhisselam'la birlikte İsrailoğulları Kızıldeniz'i yaraladıktan sonra karşıya geçiyorlar. E, Arkevinde gelen peygamberlere baktığımız zaman İsrailoğullarına bir tanesi Davut Aleyhisselam. Ondan sonra Süleyman Aleyhisselam. Süleyman Aleyhisselam e, dünya e, saltanatı ve gücü olarak hakikaten duası da var. Hiçbir kimseye nasip olmayan büyük bir e, güce sahip oluyor ve orada işte Mescid-i Aksa'nın asıl yapılması Hazreti Süleyman döneminde oluyor. E, iki defa ondan sonra buranın yıkıldığını biz biliyoruz. Bir e, Babiller döneminde, bir Romalılar döneminde yıkılıyor. Şimdi şöyle bir inançları var. Biz buraya e, üçüncü defa burayı inşa edeceğiz. E, Mescid-i Aksa'nın altındaki Süleyman Tapınağı'nın, Hazreti Süleyman'ın Aleyhisselam'ın inşa ettiği tapınağı açığa çıkartacağız, inşa edeceğiz. Ve e, bunu ettikten sonra gökten Hazreti İsa gelecek. Bu arada işte Bush Irak'a girdiği zaman Haç Savaşı, Crusade'i başlattığını söylemişti. Ve Kıyamet Savaşı'nı başlattığını söylemişti. Şimdi Amerika savaş gemisini gönderiyor. Onun e, orayı yönetenlerin inancı da beraber e, İsraillilerle beraber burada Kıyamet Savaşı'nı yapacaklar. Hazreti İsa ne zaman gelecek? Süleyman Tapınağı inşa edilecek. Süleyman Tapınağı'nın bir kenarı zaten ağlama duvarı dediğimiz yerdir. İnşa edilecek, açığa çıkartılacak, yapılacak. Ondan sonra Hazreti İsa gökten gelecek. Ee, Müslümanlar, onlara göre biz kafir oluyoruz. Müslümanlar e, Şam, Hatay bölgesi. Bak şimdi Hatay, Amerika Ovası, Şam. Niye Suriye'nin başına bunlar geldi? Esad'ın başına geldi. Burayı da anlayalım. E, Haydar Hocam yıllarca anlattı. Esad burada bir vatan savunması yapıyor. Esad öldüğü zaman Müslüman mezarına gömülecek. Peki karşısındakiler nereye gömülecek? Bak şimdi İsrail nereye bomba atıyor? Suriye'ye bomba atıyor. Kime atıyor? Şam'a bomba atıyor. Hadi ne oldu? Ne yaptı Şam ona? Hayır öyle. Sabah akşam Suriye'yi bombalıyor. Çünkü niye? Oralarını ben alacağım diyor. Kıyamet Savaşı orada olacak diyor.
Ve bu savaşta e, Müslüman, şimdi e, savaş sonrasında Hazreti İsa Hristiyanları alıp göğe çıkacak. Gökyüzü Hristiyanların olacak, dünya Yahudilerin olacak, yerin altı da bizim olacak. Yani bizi de öbür tarafa gönderecekler, yerin altına. Şimdi bu kıyamet savaşı e, benim anlattığım, yani şu anda bu inanç, itikat bu bölgede var olan bir itikat. E, şimdi burada şöyle bir enteresan bir nokta var. E, biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam'ın e, evlatlarından ikisi İsmail Aleyhisselam ve İshak Aleyhisselam peygamberdir. İshak Aleyhisselam'ın e, soyundan Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, Yunus Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam hep bu soydan gelmiş peygamberlerdir. Ve e, bütün peygamberlerin tamamı, ilk insan Hazreti Adem'e kıyamete kadar tüm peygamberlerin tamamı kendi inananlarına, tebaasına aynı zamanda ahir zamanda gelecek olan Hazreti Muhammed Mustafa'yı anlatmaktır. Hepsi anlatmıştır. Bütün peygamberler kendi tebaalarına en son gelecek olan ve alemlerin efendisi olan, bütün peygamberlerin de efendisi olan Muhammed Mustafa Efendimiz'den bahsetmiştir. O yüzden İsrailoğulları da, Hristiyanlar da son bir peygamber bekliyorlar. Ama son peygamber onların beklediği gibi onların soy tarafından gelmedi. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geldi. Bu, bunu kabul etmek istemediler hiçbir şekilde. Niye böyle oldu diye. Ve Necran Hristiyanları, bir olaydan konuyu bağlayayım. Necran Hristiyanları bir peygamberin çıktığını duyuyorlar ve Medine'ye geliyorlar. Kalabalık bir grup. İçlerinde bir sürü papaz var. Ee, ve Resulullah Efendimiz Mescid-i Nebevi'de namaz kıldıktan sonra bunlarla sohbete başlıyor. Diyor ki Allah'ın Resulü, teslim olun, kurtulun. Onlar da diyorlar ki biz zaten kurtulanlardanız. Hem de senden daha eski. Biz İbrahim'den, Hazreti İbrahim'den beri kurtulanlardanız. Soy oradan geliyor ya. Biz oradan beri kurtulduk diyorlar. Allah Resulü hayır diyor. Siz kurtulanlardan değilsiniz. Kafirsiniz. Üç sebepten dolayı. Haça tapıyorsunuz. İsa Allah'ın oğludur diyorsunuz. Ve domuz eti yiyorsunuz. Domuz eti aslında çok itikadi ve kritik bir konudur. Bunun üzerine üç gün karşılıklı e, cedelleşme oluyor. Burada dikkat ederseniz e, hem Yahudilerin hem de Hristiyanların Allah Resulü'nü kabul etmemek için e, ürettikleri fitne Biz İbrahim'e inanıyoruz. İbrahim'den beri kurtulduk. Hazreti İbrahim'den beri kurtulanlardanız. İddiasıdır, fitnesidir. E, ilerleyen yıllarda kıyamete yakın, yani günümüzde Allah Resulü bu, bu söylemin tekrar edilmesinin adına Deccal fitnesi diyor zaten. Deccal nedir? Deccal bunu diyecek. Bu sefer bunu Müslümanların içinden çıkanlar diyecek. O gün Hristiyan ve Yahudiler diyorlar ki ya Muhammed sana tabi olmamıza gerek yok. Biz Hazreti İbrahim'e tabiiz ve kurtulduk. Bunun üzerine Allah tokat ki bunlara ayetle cevap veriyor. Bunları e, ikaz ederek diyor ki İbrahim ne İsevidir ne Musevidir. Dost doğru bir Müslimdir. Yakınlık olarak da sadece sana yakındır diyor. Şimdi bunun üzerine e, lanetleşme ayetleri de iniyor. Mübahale ayetleri. Ve Allah Resulü Necran Hristiyanlarını lanetleşmeye davet ediyor. İşte Ehl-i Beyt de buradan geliyor. Malumunuz hocam, Haydar hocam bunları çok net bir şekilde e, bizlerin önüne koydu. İnsanlığın önüne bir kez daha e, bu çağda önümüze koydu. Hatırlattı bizlere. Gerçekten yani aslında kıyamete kadar mücadele, Hristiyan ve Yahudilerle verecek olan mücadele hep Ehl-i Beyt'in vereceği mücadele. Çünkü Allah o gün Hristiyan e, grubun karşısına sahabeyi çıkartmıyor. Ehl-i Beyt'i çıkartıyor. E, te, o yüzden hocamın kaleme aldığı Tevhidin Merkezi Ehl-i Beyt eseri aslında bugün e, kendi imanımızı, inancımızı korumamız için e, sarılmamız gereken ana eser.
Tevhidin merkezi olarak.
Şimdi e, Hristiyan ve Yahudilerin üretmiş olduğu bu fitne. Nedir bu fitne? Muhammed Mustafa'ya gerek yok. Hazreti İbrahim'de kurtuluruz.
Orada buluşalım.
Orada buluşalım. Orada kurtulalım. Fethullah Gülen denilen terör örgütü liderinin e, yıllar boyunca dinler arası diyalog adı altında ürettiği fitne bu değil miydi? Muhterem Haydar Baş Hocam bu fitnenin karşısında dimdik durmadı mı? Neyi söylediler? İbrahim'i dinler. İbra- La ilahe illallah, İbrahim Halilullah. Şimdi bu fitne bugün de ortada konuşulmaya başlandı. Sağda solda. Unutmayalım ki iman, kelime-i tevhid, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah'tır. Bunun dışında Hazreti İbrahim de, Hazreti Musa da, Hazreti Davud da, Hazreti Süleyman da sadece ve sadece Muhammed Mustafa Efendimiz'e yakındır. Bunu ben demiyorum. Allah diyor. Ayetle ortaya koyuyor. Şimdi Buraya gelmişken Mescid-i e, Aksa'nın da e, Müslümanlar için önemine değinmemiz lazım. Üç mescid, Peygamberimiz üç yerden bahsediyor. Beytullah, Kabe, kendisinin inşa ettiği Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Aksa. Şimdi bakıyorum, siyasette girmek istemiyorum ama bugün birileri yok işte Ayasofya çok kutsal. Ayasofya bir kiliseydi. Cami yapıldı. Şimdi Diyanet'e sormak lazım. O çok ekranlarda sağ sol hocayım diye geçinenlere soruyorum. Allah Resulü herhangi bir kiliseyi cami yaptı mı? Herhangi bir havrayı cami yaptı mı? E Peygamber Efendimiz bunu bu işten anlamadı da siz mi anladınız? Yani kutsallık varsa bir şeyin kutsal olmasını, yüceliğini Allah ve Resulü tayin eder. Sayıyor. Mescid-i Aksa. Üçüncüsü o. İki, Mescid-i Nebevi, Beytullah. Bu. Bunlardır kutsal. Bu arada herhangi bir fethettiği topraklarda halifelerden herhangi biri İslam beldesi olan bir yere kilise açtı mı? Evet. Kilise, havra, herhangi bir ibadethane, ayin yapılan yere dokunulmaz. Kimsenin inancına karışılmaz. Ama yeni bir İslam beldesinde yöneticilerinin Müslüman olduğu, halkının Müslüman olduğu bir beldede herhangi bir dine mensup bir yer açıldı mı? Soruyorum, Peygamberimiz açtı mı? Diğer halifeler döneminde var mı? Fetva versinler. Dört mezhebe göre bunun adı nedir? Fetva versinler. Ben karışmıyorum. Biz sonuçta sakal yok, başımıza sarık yok. Kravat takıyoruz, ceket giyiyoruz. Tamam, biz bilmiyoruz bu işi. Bilenler açıklasın. Dört mezhebe göre. Mesela Hazreti Ömer'in Şam'la ilgili yayınladığı tamim nedir? Şam'la ilgili. Burayla ilgili hükmü nedir? Madde madde. Biliyorlar. Var. Açıklasınlar, konuşsunlar. Her konu hakkında konuş, bunun hakkında konuşsunlar. Yani şunu diyeceğim. İslam adına Mescid-i Aksa kutsal bir beldedir. O yüzden bu mesele Sünni Şii meselesi değildir. Bu mesele Müslümanların meselesidir. Ve orada yıllardan beri zulüm yapılıyor. Adam canı sıkılıyor, orayı bombalıyor, burayı bombalıyor. Adam orada yerinden atıyor. Yani sen hayırdır? Hayırdır? Babanın çiftliği değil burası. Yani bu kıyamete kadar devam edecek. O yüzden bu savaşların arkası kesilmeyecek, devam edecek. Amerika'ya gelince, Amerika savaş kesini getiriyor. Getirsin. Getirsin. Şunu unutmayalım. Sünni, Orta Doğu'daki Sünni Şii çatışmalarının arkasında İsrail ve Amerika vardı. Çünkü İsrail'in orada rahat etmesi için Müslüman dünyasının bir ve beraber olmaması gerekiyor.
BRICS iki ay içeri önce, bir ay önce hatta bir, bir buçuk ay önce İran ve Suudi Arabistan BRICS'e katıldı. Suudi Arabistan da katıldı, İran da katıldı.
Şii ve Sünni temsilcisi gözüküyorlar.
Mısır da katıldı. Katılanlar. Şimdi bu birilerini çok rahatsız etti. Böyle bir yakınlaşmayı hiçbir şekilde istemiyorlar. Şimdi Amerika savaş gemisini getirdi. Ne yapacak? Ne yapacak? Putin dediği gibi kimi korkutuyorsun? Oradakiler zaten ölümle yaşıyorlar. Kimi korkutuyorsun? Bütün İslam alemini şu anda karşısına alıyor. Bilmediği, görmek istemediği, bildiği ama görmek istemediği gerçek şu ki şu anda dünyada tek süper güç yok. Rusya, Çin başta olmak üzere bu ülkelerde İslam coğrafyasının arkasında duruyor. Silah noktasına gelince de herkesin elinde silah var. Sadece birilerinin elinde silah yok. Herkesin elinde silah var. Öyleyse bu süreçte Amerika kendi iç seçimlerini oynuyor şu anda. Gövde gösterisi yapmaya çalışıyor. Ama bunun sonunda fazla değil otuz yıl içerisinde çok şey değişti. Rambo filmlerinden, Müslümanların hamisi Amerika efendim e, şovundan bugün bambaşka bir noktaya geldik. Ve bir kez daha görüyoruz ki canımız, ciğerimiz, kardeşimiz dediğimiz Zelenski ilk açıklamayı yapan olmuş İsrail lehine açıklama yapan olmuş. Ve bu ülkede birilerinin e, Esed ölecek, ölecek, ölecek dedikleri Esed'e sabah akşam İsrail bomba atıyor. Herkes nerede durduğunu iyi tayin etsin diyorum. Ben siyaset tarafına dediğim gibi bunu zaten e, başka bir programda biz siyasi tarafı değerlendiriyoruz. Ama dini tarafının altını çizmemiz lazım. Ortada silahlar çatışmıyor. Ortada inançlar çatışıyor. E, ve bu kıyamete kadar Mustafa Bey devam edecek. Bitmeyecek. Bu dönemde, bu dönemde her şeyin toz duman olduğu bir dönemde. Bu dönemde benim tüm efendim e, takip eden sevgili dostlara tavsiyem muhterem hocamın Tevhidin Merkezi Ehli Beyt eserini ve anlayışını hayatlarına geçirmeleridir. Kimse bizi kandırmasın. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. İmanın temeli budur. Bu inancın sahip olduktan sonra korkmayalım. Ama bu inancımızı zedelersek yanlış yaparız diyorum. Teşekkür ediyorum.